Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle bir ev yapmıştım ben hatırlarsanız ama çok açız şu anda. Hemen yemek istiyorum. Ay, yemek yemek istiyorum arkadaşlar. Dur, çiğ yiyoruz da pişirmemiz lazım. Biz bunları bir pişirelim. Yola çıkalım. Şunu pişirelim. Sonra şuraya bir tane koysak. Demirimiz var arkadaşlar. Demirle ben bir tane makas yaptım. 8 tane demirimiz kaldı. Hemen bir set yapsak mı? Şimdi bir tane kılıç yapalım. Bir tane de şundan mı yapsak? Hangisinden yapsak? Bence kafalık yapalım. Başka bu ne? Demir parçası. Cık, yok. İki tane meşale yapalım arkadaşlar. Tamam. Hemen giyelim. Evet, giydik. Şimdi pişti mi? Alalım hemen. Hemen bunları da toplayalım. Ve çıkalım buradan. Üf. Arkadaşlar ya kazamadım. Özür dilerim. Evet, hemen şuradan kazalım. Bunun içine bir şeyler koyduydum ben. Allah, bir dakika. Şşt, bir dakika dayı. Hemen çıkma. Yatağımızı alalım arkadaşlar. Yatağımızı aldıysak. Tamam, meşale kalsın. Hemen şurayı kazalım. Allah, akşammış, bence yatalım. Hemen yatıp kalkalım arkadaşlar. Dur. Beyaz yatak. Uyuyalım hemen. Hemen yatağı alalım ve çıkalım. Elimize de havalı kılıcımızı alalım. Biri çıkmasın karşımıza da. Önce şu canavarı öldürelim. Veya öldürmeyek ya. Yazıktır. Of of, sen benimsin. Sen benimsin. Sen benimsin. Sen benimsin. Abi. Abi. İlk önce şunu öldürmem lazım. Dur şunu çekelim de. Şu canavar bize çekelim. Gelsin o gelsin. Gel lan buraya. Gel gel oğlum. Tamam. Alamadık mı? Alamadık mı? Gel oğlum, gel gel. Gel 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 gel. Bakayım aldık mı? Alamadık. Allah. Alamadık. Allah. Hiç de var yemiyor. Var yemez amcamız. Madene girelim mi arkadaşlar? Bence girmeyelim. Bence yolumuza devam edelim de. O bize sıkıyor yalnız. Creeper Creeper da var. Allah.
Evet arkadaşlar, umarım sesleri duymamışsınızdır. Oda baskınımız oldu. Emre abi odaya bastı. Şu anda misafirlikteyiz arkadaşlar. Kimsenin haberi yok video çektiğimi. Bir tek annemin var haberi. Bir de babamın. Bir de abimin. Neyse, çok kişinin haberi varmış. Hemen bunları alalım. Alalım. Aa, tavuk. Sana tek atayım mı? Geberdi. <laughs> Bence gidelim. Fazla oduna ihtiyacımız yok zaten. Hemen şuradan koyun da alalım. Koyundan hem et de veriyor arkadaşlar. Sen mobizden şuraya koyalım seni. Hemen gidelim. Aslında bir ev yapsak güzel olur ha. Aynen, şuraya küçük bir kulübe yapsak yeter bize aslında. Bir gece de burada kalırız, sonra gezgin gibi yaşarız. Ya süper olacak arkadaşlar bu serimiz. Arkadaşlar şey falan çekeceğim. Hunger Games falan çekeceğim. Survivor Games çekeceğim. Umarım serileri beğenirsiniz. Bilgisayardan da çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bilgisayardan yeni sürüm oynuyorum. 1.8.9 oynuyorum. Fakat böyle renksiz. Onların şeyini yazabilirseniz çözümünü. Onun videosunu da çekeceğim tabii ki de. Bakalım ne kadar şeyimiz oldu. O yeter. Yeter yeter. Ama biraz ben gezmek istiyorum. Burası kötü bir yer. Yani nasıl diyeyim? Kalabalık, çok ağaç var. Sevmiyorum öyle. Tavuk gel sana tek atayım. Pat. Hemen gidelim. Yemek avına. Of. Dur. Bir dakika. Akıl almaz, akıl almaz bir hain. Evet arkadaşlar, sizlerle tekrar beraberim. Yine bir tane daha oda baskını oldu. Umarım o oda baskınlarını <laughs> seviyorsunuzdur. Hemen şuradan biraz blok yapalım. Yeterli galiba. Şunu kazak da şeyimiz yok ya. Baltamız yok. Neyse arkadaşlar, inelim şöyle hemen. Meşale koyalım. Geldiğimiz yerlere meşale koyacağım arkadaşlar. Oha o ne? Oha oha. Oha gelin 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 gelin. Ben de sizleri arıyordum. Gelin, ölün lan bir. Ölün oğlum, ölün ölün. Bir yemek yiyelim arkadaşlar. Allah şunu öldürelim. Yemek yiyelim en iyisi biz. Yemek yemezsek öleceğiz gibime geliyor.
Allah belanı. Gebersek çok kötü şeyler olur. İmdat. Allah arkadaşlar, ölmemem lazım bu seride. Sizlere vallahi rezil oldum. Canımın tam dolmasını bekliyorum. Orada bir canavar vardı, göremedim. Yanıyorum arkadaşlar, yanıyorum, yanıyorum. Allah, Allah kahretmesin, Allah kahretmesin. Arkadaşlar biz nasıl bir cehenneme düştük ya. Allah, korkuyorum. Orada var, bak bak, orada görüyorum, orada görüyorum. Canım tam olsun da gideceğim. Savaşacağım onlarla. Arkadaşlar çok action yaşıyoruz. Öf, hadi can dol sen de ya. Bir dolmadın ha. Hemen kaçmamız için bir yol yapayım ben en iyisi. Hemen etimizi yiyelim ya. Vallahi çok şey oluyor bu bölümde. Hadi can dol. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bakalım, bakalım artık bir halin var. Arkadaşlar orada bir şeyler var. Orada bir şeyler var. Demir seni de alacağım ama burada bir şey var. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gelin lan, gelin oğlum. Sizden korkan sizin gibi olsun. Arkadaşlar o ne? O ne? O ne? Dur, bir şey yapıyorlardı. Allah Allah kahretmesin, Allah kahretmesin. Yine bir şey geliyor ya. Gel lan gel. Oğlum senden korkan senin gibi olsun lan. Veya sizden korkan sizin gibi olsun. Hemen şöyle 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 şöyleydi. Bir de şuraya, tamam. Tamamız galiba. Şunları kırayım arkadaşlar hemen. Güzel gözüktü gözüme. Bayağı bir şey topladık bu bölümde. Arkadaşlar galiba böyle yapınca çıkmıyordu. Yani öyle sanıyorum. Birini kırsak var ya ölürüz be. Allah, şeyimiz de bitti. Heh, kazmamız varmış. Çok şükür. Arkadaşlar burası neresi ya? Tam ben bilmiyorum da. Ama arkadaşlar bir oda baskını tekrar oldu. Arkadaşlar bu videoyu burada bitireceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Şuraya da gidelim. Bir bakalım ne var. Bay bay arkadaşlar.